Bugün günlerden arkadaşlar sebze günü. Yani sebze seralarımızı ziyaret ediyoruz. Fasulyeden başladık. Salatalıkla devam ettik. Şimdi de patlıcanda devam ediyoruz arkadaşlar. Bu seradan da sizlere ara ara böyle çekimleri yapıyorum, gönderiyorum arkadaşlar. Çiçeklenme durumu, çiçek tutumu, meyve tutumu ve meyvenin kalitesi ortada arkadaşlar. Bunlar için artı bir şey söylemeye gerek görmüyorum. Zaten her şey ortada. Bizim gübrelememizin temelinde sürekli kesintisiz verim almaya dönük arkadaşlar gübreleme şeklidir. Hem kaliteli mal hem de bitkilerimizde zararsız, haşeresiz, hastalıksız bir ortamla işimizi sürdürmektir amacımız arkadaşlar. Göründüğü gibi boy gayet güzel. Çiçekler canlı. Meyveler parlak ve düzgün. <clears throat> Tüm bitkilerimizde aynı standardı görebiliyoruz. Onun için ayrım yapmaya hiç gerek görmüyorum arkadaşlar. Günlerden 4 Mart. 4 Mart'taki bitkimizin üzerinde meyve durumu, çiçek durumu ve kalitesi arkadaşlar ortada. Yorum size ait. Ben sadece bahçemizin genel durumunu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Lekesiz yaprak, lekesiz bitki. Çok güzel bir görüntü ki karşı taraftaki bahçe de aynı arkadaşımızın, orada da aynı arkadaşlar. Patlıcan bitkisinin yetiştirilmesi, bakımı çok zor değildir arkadaşlar. Çok basittir. Ama yeri ve zamanında yapmak şartıyla. Göründüğü gibi boyları tele bile çıkık değil. Bir insan boyunda bitkilerimiz. Ama Mükemmel meyveler ve çiçeklenme var. Yaprak büyüklüğü, yaprak ayarlarının genişliği hepsi istediğimiz şekilde, istediğimiz kalitede devam ediyor. Bu düzenli bir gübreleme ve kalaycı tarım fark arkadaşlar. Her şey ortada. Biz sadece işimizi yapıyoruz.